Sevgili Yaşayan Ekonomi izleyenleri, otomobilimiz olan Emniyet Şeridi'nden siz otomobil severlere merhabalar. Ben ve kadim dostum Hüseyin bu hafta yine sizlerin karşısında böyle ee, ne derler, çok albenili bir araç sunuyoruz değil mi?
Heybetli. <laughs>
Heybetli, albenili araç ne diyecek? Dışarıdan bir kere albeni diyecek. Değil mi? Bir araç beğeniyorsan, beğenmek istiyorsan bu aracın en büyük özelliği dışarıdan bu olacak ve e, Kodiaq'ta bu var.
Evet.
Güncelli, güncellenmiş Kodiaq'la bu hafta sizlerin karşısındayız. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk Serkan.
Hakikaten bu hafta izleyicilerimizin karşısında muhteşem bir araçtayız. D sınıfı premiumu e, yakalayan, premium hatları, teknolojisi olan bir araçla e, bu hafta birlikteyiz. E, lafı daha fazla uzatmayalım çünkü çok merak edilen bir araç Kodiaq.
Hı hı.
Bu, hafta, bu arada da Skoda testlerine başladık. E, geçtiğimiz haftalarda Octavia, bu hafta da Kodiaq testimiz var. Ön yüzü konuştuk seninle. Kayıt öncesinde dedik ki klasik Skoda dedik. Skoda'nın işte biraz bombelisi S U V olduğu için biraz daha böyle üç boyutlu hal almış şeklini görüyoruz Kodiaq'ta dedik.
Hı hı.
Hakikaten güzel bir tasarım var. Şunları biraz çözemedik. Hani piyano black üstü ama e, plastik yapısı da var. Böyle ne bileyim daha sert bir malzeme yapısı var. Güzel bir ızgara yapısı var aslında. Hani şey duruyor, lüks duruyor.
Aynen öyle. Farlarla bir bütünlük içinde e, klasik Skoda detaylarını aslında e, araç üzerinde görebiliyoruz ön tarafta. Sadece güncellemeyle beraber belki altta yeni Octavia'da da yer alan ya da Superb'de yer alan e, bir krom birleşik yapı olabilir miydi?
Hı hı.
Hani insan bekliyor işin aslı.
Bu arada şimdi izleyicilerimize söyleyelim. Sevgili izleyenler, biz Prestige paketini test edeceğiz bugün. Ee, bu aracın motor özelliklerini de hadi size e, girişte söyleyelim. bir virgül beş litrelik, yani bir nokta beş litrelik bir motor var bu aracın.
Hı hı.
Onu da belirtelim. Bazı izleyicilerimiz YouTube'dan bize yazıyorlar. Hani girişte söylerseniz paketi daha dikkatli izleriz diye. bir nokta beş litrelik motorla bugün Kodiaq test sonu bizim. Ee, onun dışında neleri beğendin Hüseyin, başka var mı detay ön tarafta?
Ön taraftaki aslında en belirgin detay Serkan, e, S U V ve crossover e, ürün gamında yer alan bu çift e, far grubu, sis farı daha yukarıda yer almış ve e, burada e, L E D aydınlatma grubu gerçekten e, akşam aydınlatmasıyla gerçekten çok güzel bir e, ışık sağlıyor bize.
Hı hı.
Bununla beraber Aynen.
Dikkat çekici yani.
Bununla beraber yerden yüksek yapısı Serkan yan tarafa doğru ilerleyince oldukça e, kendini heybetli hissettiriyor.
Hı hı.
Özellikle geniş çamurlukla beraber on dokuz inç e, standardında gelen e, jantla gerçekten dodik yapısı oldukça dolu dolu duruyor.
Hı hı. Ee, mesela aracın biz, ben geçen hafta da anlatırken, geçtiğimiz hafta anlatırken söylemiştim. üç tane bölümünün çok önemli olduğunu. Tavan, Omuz ve bel. Ya bu üç hat aracın profilde, yan profilde yapısını bildiğin ortaya çıkartır. Ve o kadar keskin ki, yani şu bak mesela omuz hizasına bak Hüseyin.
Yani ön fardan başlayıp arka stopa kadar devam eden bir omuz çizgisi var ki Serkan.
Ne kadar belirgin değil mi?
Aracı böyle kaslı yapısını iki bölme gibi hissettiriyor bize. Üç boyut efektini gerçekten sağlam gösteriyor bize.
Bir şey fark ettin mi Murat detayı çekerken ne kadar gitti böyle arkaya?
Evet.
Ya hakikaten gemi gibi bir üç saniye falan dört saniye falan sürdü yani.
<laughs> Yani yaklaşık dört nokta yedi metre uzunluğu var ki e, Superb'den sonra e, Skoda grubunun en uzun aracı.
Evet, çok uzun.
Hani bu uzunluğu, genişliği ve yüksekliğiyle gerçekten e, D sınıfını e, ideal formunda diyebilirim.
Şimdi Simply Clever çözümler var. Sen bunları göstermeyi seversin Hüseyin. Senden ricam, yani kolay, basit çözümler araçta bizlere basit ama lüks e, çözümleri var. Mesela bunlar nelerdir? İlki, ilki, ilki Skoda şemsiyesi burada hazır.
Klasik gene şemsiyemiz burada.
Bu bir şey söyleyeceğim. Ben e, bu çok araştırmadım bu konuyu da. Yanlış bir bilgi vermek istemiyorum. Bütün paketlerinde standart mı Hüseyin, biliyor musun bunu?
Yani bildiğim kadarıyla Kodiaq ve Superb'de standart geliyor. Ee, Octavia'da yoktu. Octavia'da geldi. Ee, onun haricinde Karoq'ta da en üst pakette geliyor.
Hacim gerçekten muhteşem Kodiaq'ta. Biraz teknolojiden, teknolojisinden bahsedelim.
Hı hı.
Ee, sonra malzeme kaliteli, işçiliği bilmiyorum hani değer mi konuşmuyor hakikaten premium bir araç yani çok güzel.
Bahsederiz.
Ee, biraz ondan bahsederiz. Eşya gözleri ve motor performansıyla programımızın sonuna geliriz. Teknolojik olarak opsiyonda, standartta neler var? Ee, prestij paketteyiz. Ben şöyle burayı konuşayım.
Hı hı.
O benim ön konsolumu.
İlk güncelleme o tarafta aslında.
Aynen. Sonra sen orta konsolu konuş Hüseyin. İlk güncelleme derken tabii ki hayalet göstergelerden bahsettin. Ee, bu kadran bölümü komple değişmiş ve daha güzel olmuş. Tabii ki daha modern bir yapıya kavuşmuş. Bir önceki kadranlara baktığımız zaman daha sade.
Hı hı.
İşte bir önceki nesil Octavia'da, bir önceki nesil Superb'de gördüğümüz kadran yapısını Kodiaq'ta da görüyoruz. Daha sade bir gösterge paneli vardı. Şimdi daha böyle şık. Mavi ışıklar, hayalet göstergesini betimleyen simgeler, böyle yapılar güzel olmuş. Bilgi formatı da çok iyi. Bize sunduğu bilgiler de çok iyi. Ee, hem güvenlik donanımlarını, hem yakıt tüketimi e, verilerini, hem anlık tüketimlerimizi, işte yağ sıcaklığımız gibi seçenekleri bu ekrandan görebiliyoruz.
Aracın üzerinde tanım değil ama navigasyon özelliğini de aktif ettiğiniz zaman ekrana yansıtabiliyor.
Hı hı.
Bir sportif sürüş modumuz var.
Hı hı.
Ondan sonra klasik kadranlarımız var. Bir de e, gece sürüşlerinde sade standart bir e, yol bilgisayarımız var diyebilirim.
Hı hı.
Direksiyon üç bölmeli bir direksiyon. Bunun iki bölmelisini Octavia'da kullanmıştık. E, o da güzeldi ama ben bu direksiyonu çok sevdim. E, bak krom detayları, bu ses açma kapama tuşlarının e, üzerindeki krom detaylar. E, o kadar zengin duruyor, o kadar güzel duruyor ki çok kaliteli duruyor.
Evet, çok kaliteli hissettiriyor.
Gerçekten kaliteli duruyor ve e, direksiyona çok kolay yön veriyorsun. Yani e, tutuş şekillerin, tutuş seçeneğin çok fazla. Ya işte alttan ya daha spor bak altta kesik ya böyle spor güzel yani ele çok güzel oturuyor.
Sanki bir çıt küçük değil mi direksiyon? Yani,
Dediğim gibi e, tutuş şekli çok fazla. Böyle dokuz çeyrek tutabiliyorsun şöyle bu şekilde alttan tek tutabiliyorsun. Üstten sol veya sağ elle tutabiliyorsun. Yani sana birçok seçenek sunuyor ve gerçekten çok güzel olmuş. Çok lüks duruyor. Yani bu orta taraftaki yani daha doğrusu benim önümdeki sürücünün önündeki panel çok güzel olmuş şey. Senin önündeki panelle ilgili neler söylemek istersin ve teknolojik olarak neler sunuyor orası bize?
yani burada e, yenilenen on inçlik e, multimedya ekranı e, orta konsolda yerini almış vaziyette Serkan. Bunun üzerinde Apple CarPlay ve Android Auto destekleyebiliyor. Bununla beraber e, navigasyon özelliğini de opsiyon olarak alabiliyorsunuz.
Hı hı.
E,
Prestijli ama e, Apple CarPlay ve Android standart. Onu söyleyelim.
Standart geliyor. E, Bununla beraber Serkan, aracın özellikleri ve e, senin önünde yer alan, e, kadranlarda yer alan bilgileri e, direkt orta ekrandan da erişebiliyoruz.
Hı hı.
Car menüsüne girdiğimiz zaman burada senin aynı zamanda kokpitin de grafiklerini değiştirip sürüş bilgilerini de aynı zamanda okuyabiliyoruz buradan.
Hı hı. Okuyabiliyorsun. Aynı menüyü orada görebiliyorsun.
Hı hı.
Çok güzel.
E, Bununla beraber aracın ayarlarında bazı e, erişimlerimiz buradan mevcut. İşte neler var burada? Lastik ayarlarımız, kış lastik takımı, bunun modunu ve e, lastik basınçlarını görebiliyoruz.
Hı hı.
E S C dediğimiz, daha doğrusu E S P dediğimiz sistemi buradan aktifleştirip devre dışı bırakabiliyoruz.
Hı hı.
E, ambiyans aydınlatmayı, e, o- üç yüz altmış kameralarla beraber gelen otomatik park yardımcı asistanlarını da gene e, buradan erişebilip e, onlara müdahale edebiliyoruz.
Hı hı. Yani tam bilgi ve eğlence ekranı diyoruz biz buna, değil mi?
Hı hı.
Tam donanımlı bilgi ve eğlence ekranı. Güzel. Evet, bir beşlik bir motor var dedik programımızın başında. Bu motor sevgili izleyenler yaklaşık yüz elli beygir gücünde ve iki yüz elli Newton metre tork gücüyle besleniyor. Baktığımız zaman verilere fena değil, ancak aracın ağırlığıyla orantılı özellikle kalkışlarda, şimdi birazdan da göstereceğiz, ee, biraz sıkıntı yapabiliyor, biraz hantal kalkabiliyor ama ara hızlanmaları gerçekten e, başarılı.
Hı hı.
Hatta şöyle baktığımız zaman da fabrika verilerinde maksimum iki yüz iki kilometre, yani S U V'lerde böyle kolay kolay, özellikle bu, bu kadar düşük hacimli S U V'lerde göremeyeceğimiz bir rakam. Yani bir beş üniteye iki yüz iki maksimum hız yazmışlar. Bu gerçekten, e, iddialı bir rakam. E, biz maksimum hızını denemedik ama, e, kalkışları, anlık, e, hızlanmalarını denedik. Hatta şu an bak şimdi, e, aracın benim aslında, e, olumsuz gördüğüm yönlerinden biri rampalarda araba sollamaya kalkıyorsun. Bak Görüyor musunuz hızlanma yetmiş sekiz, seksen dört, seksen. Şu an sanki yüz elli ile gidiyoruz. Ama özellikle rampalarda biraz şey yapıyor.
Yani
E, sıkıntı yapabiliyor aracın performansı.
yaklaşık bir nokta altı ton aracımız, e, boş ağırlığı.
Çok ağır.
E, içinde bizlerle beraber yaklaşık bir nokta sekiz ton diyebiliriz şu andaki ortalama ağırlık.
Evet, evet. Biraz fazla, biraz daha fazla. Çantalar, mantalar neredeyse iki tona yakınız.
E, bunu düşündüğümüz zaman bir beş ünite aslında belli oranda sana olanaklar sağlıyor. Dediğin gibi kalkış anında biraz hantallığını hissettiriyor.
Bak şimdi bu önümüzdeki ara- aracı sollayacağım. Bak şimdi kendi vitesi düşürüyorum. Manuel kulakçıklarla düşürdüm. Bak çok böyle düşük viteste performans iyi. Yüksek e, devir, düşük viteste eyvallah.
Hı hı.
Güzel gidebiliyorsun. Güzel hamleler yapabiliyorsun. Ama onun dışında böyle bir, çok abanmazsan işte hani ben yarı gazla hızlanayım falan dersen o ara e, hakikaten motorla ağırlık böyle e, seni şey yapıyor. Araya alıyor diyeyim yani.
Ya aslında çok da e, bu sınıfı düşündüğün zaman Serkan, bu aracı kullanıcıları e, çok performans odaklı değil de işin aslı birazcık daha konfor ve e, sürüş dinamikleri güven anlamında e, talepkar olur diye düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki.
E, bunu düşündüğün zaman da Serkan aslında bu motor aslında ideal bir oran yakalayabilmiş diyebiliriz.
Değil mi ya? Aslında D sınıfı işte premium bir Jeep yani. E, bunda performansın ne işi var diyebilirsin.
Hı hı. Yani sadece bir beş değil, e, aynı zamanda iki litre dizel üniteyle de bu aracı alınabiliyor. E, iki litre hem tek turbo hem çift turbo opsiyonu da var. E, baktığın zaman çok iyi performans değeri olsun istiyorsan çift turbo özelliği gerçekten Volkswagen ürün gamında yer alan iki yüz kırk beygir, e, beş yüz torka sahip, e, ünite oldukça iddialı.
O çok iddialı. E, performans istiyorsan da ne alacaksın?
Aynen, e, ama bir beş normal vergi diliminde ülkemiz şartlarında gerçekten ideal kıvamda diyebiliriz.
E, şimdi geldik sıfır yüz alanımıza. Evet. dokuz nokta altı saniye. Bakalım, bakalım biz kaç yapacağız. bir, iki, üç. Hiç gaz çekmiyorum. Dip gaz. doksan beş, yüz.
On buçuk.
on buçuk. Tamam işte idealler. Yani ağır biz bizim ağırlığımızda katarsak on buçuk. Demek ki hakikaten dokuz nokta altı saniye birebir doğru.
Çok yavaşlamadan Serkan, bir ellilerle şu tümsekten geçelim istersen.
Bak. Tak tak tak. Değil mi?
Yani biraz sert.
Vurma. Vurma var var. Biraz sert evet. Yani ara hızlanmalara bak ama bak ne kadar güzel bak.
O kalkıştaki hantallığı gördün değil mi? Böyle bir iki saniyemiz boşa gitti zaten.
Yani e, yürüdükten sonra çok başarılı.
Bir iki saniyemiz boşa gitti ya. Ben bu arabayı var ya dört bin beş bin devirde kullanırım. Şöyle on bir on iki litre yakarım. <laughs> Ama dört bin beş binde kullandığın zaman da hani performans istediğin alanda çok keyifli anlar yaşatıyor sana. Yine bir şeyler buldum. Tam programı kapatıyorduk.
Yani işte Skoda'nın Simply Clever detayları Serkan, burayı istediğimiz gibi şekillendirip
Şekilde, yani birçok farklı şekilde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.